Tarsus Ulaş Köyü'ndeyiz. Üzüm üreticilerimiz her yıl olduğu gibi bu yılda yine mağdur. Üzümler satılmıyor. Çiftçilerimiz burada perişan bir halde üzüme müşteri bekliyor. Maliyetler çok yüksek. Gübre, mazot, ilaç, işçilik, tarlayı sürmek bunlar çok maliyetli. Üzümün tam yetişip hasat edileceği zaman maalesef alıcı gelmiyor. 5 lira maliyeti var. Sofralık üzümün fiyatının belirlenmesine katkı yapan SUMA diye bir fabrikamız var. 99 yılında kuruldu. Yine üzüm üreticisi bir mağduriyet yaşıyordu. Bu fabrika bu mağduriyete çare olsun diye kuruldu ama 2002 yılında özelleştirildi. Fabrika açıkladığı fiyatla aslında pazarlardaki sofralık ürünlerin de fiyatını belirlemeye katkı yapıyordu. Bu yıl 5 lira maliyeti olan üzüm 6 lirayla 9 lira arasında düne kadar işlem görüyordu. Fabrika 2100 lira fiyat açıklayınca üzüm fiyatları 3 liraya 4 liraya düştü. Bu fabrika aslında çiftçinin fabrikası. Çiftçiyi mağdur edecek fabrika değildi. Ama fabrikayı özelleştirdiler. Fabrika işleticileri keyfi fiyat uyguluyorlar. Çiftçiyi mağdur ediyorlar. Çiftçiyi üretimden uzaklaştırıyorlar. Burada mutlaka çay fiyatı gibi, fındık fiyatı gibi bu üzümün fiyatının oluşmasında da fabrikanın üzüm fiyatını açıklamasında da mutlaka bakanlık, Cumhurbaşkanlığı devreye girmeli. Çiftçimizi zarar ettirmeyecek fiyata fabrikanın üzüm almasını sağlamalı. Buradan Cumhurbaşkanlığına sesleniyorum. Her şeye tek başınıza hükmediyorsunuz, karar veriyorsunuz. İşte üzüm üreticisi burada. Üzüm üreticisini mağdur etmeyecek fabrikanın fiyat açıklamasını, fabrikanın 4 lira fiyat açıklamasını sağlayın.
Evet.